Bu hayata bir defa daha gelsem yine seni seçerdim.
Seni çok seviyorum.
Ali'm.
Benimle evlenir misin?
Ya bu bir soru değil herhalde çünkü cevabı çok belli.
Bir git buradan.
Güzel plan kurmuşsun.
Yeraltı dizisinin çekimleri geçtiğimiz haftada başladı. Yeraltı dizisi merkezinde yalnızca gerilim değil, sürükleyici bir aşk hikayesi yer alıyor. Haydar Ali intikamını alır, hapishaneye düşer ama asıl olay 3 yıl sonra hapishaneden çıktığında başlar. Haydar Ali'nin hala unutamadığı aşkı artık onun yanındakinin karısıdır. Burada başlıyor dizimizin heyecanı. Haydar Ali'nin ailesi zamanında katledilmiş, Haydar Ali de yıllar sonra intikamını almış ve bu katilleri yıllar sonra öldürmüş ve hapse girmiştir. Haydar Ali hapishanede Bozo'yla can dostluğu kuracak ve kirli düzenini bitirmek için bu teklifi kabul edecek. Bu olayı yöneten kişi de Mehmet Yılmaz Ak'tır. Dizideki adı şu anlık bilinmiyor. Peki Bozo'yla Haydar Ali'nin dostluğu nasıl başladı diyorsanız, Kurtlar Vadisi dizisinde Polat Çakır'ın güvenini nasıl kazandıysa Haydar Ali de Bozo'nun güvenini öyle kazanacak. Ama heyecan bundan sonra başlayacak. Bozo ile evli olan Ceylan'dır. Haydar Ali bu durumu öğrendiğinde çok üzülecek. Dizimiz 5 sezon devam edecek diye tahmin ediliyor. Peki arkadaşlar, sizler de yeni dizimizi bekliyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.